Başladım.
Sevgili yeğenim Mesud'e bu da hediye olsun.
Sağ ol dayı.
Aşık Kerküklü Halil'den yavrum sana doyamadım. Yavrum sana doyamadım, nenni yavrum nenni nenni. Yavrum sana doyamadım, nenni yavrum nenni nenni. Baş beşiği sallamadım, nenni canım nenni nenni. Nenni dostum nenni nenni. Boş beşiği sallamadım, nenni dostum nenni nenni. Uzaktır dağların ardı, yüreğimin acı sardı. Allah seni çok mu gördü, Rabbim seni çok mu gördü? Neni yarim, nenni nenni, nenni canım, nenni nenni. Aşık Halil dertli çalsın, kız elim koynunda kalsın. Sefil Halil dertli çalsın, kız elim koynunda kalsın. Seni gayrı toprak sevsin, neni yavrum, nenni nenni. Seni gayrı toprak sevsin, neni yavrum, nenni nenni. Aha gidiyorum gene gül yüzlüm, nidek nidek yar. Aha gidiyorum gene gül yüzlüm, nidek nidek yar. Korktuğum başıma geldi bu sene, nidek nidek yar. Korktuğum başıma geldi bu sene, bu sene, bu sene dostum bu sene. Canım bu sene, dostum bu sene. Saraycık başından kıvrılan yollar, nidek nidek yar. Saraycık başından kıvrılan yollar, nidek nidek yar. Maraş'ta sarılıp ayrılan kullar, nidek nidek yar. Bana benzemez sevenim yavrumlar, nidek nidek yar. Desene hayat bu sene kötüye gitti bu sene. Canım bu sene, yavrum bu sene. <clears throat> Çiçek diye soğan yemiş arılar, nidek nidek yar. Çiçek diye soğan yedi arılar, nidek nidek yar. Bana benzem sevenim yavrular, nidek nidek yar. Kovanlarım acı acı zarinler, nidek nidek yar. Desene Mahsuni Şerif öldü gitti bu sene. Kurban Şerif bu sene, dostum bu sene. Kapat hele.